Herkese hayırlı günler efendim. Bugün size ekşi mayanın tarifini vermek istiyorum. Şimdi malzemelerimize geçiyorum. 50 gram tam buğday unumuz var. 10 gram balımız var. 10 gram yoğurtumuz var. 30 gram da suyumuz var efendim. Efendim 10 gram balımızı, 10 gram yoğurtumuzu, 30 gram suyumuzu ve 50 gram tam buğdayımızı bir kabın içine aldık. Bu şekilde odun kaşığıyla bunu yoğuruyoruz. Bu şekilde. Efendim hamurumuzu yoğurduk. Kabımıza aldık. Kapısını kapatıyoruz ve 24 saat dinlendiriyoruz efendim. İyi günler. Mayamızın ikinci gününe geldik efendim. İkinci günü de 50 gram tam buğdayla devam ediyoruz. 50 mililitre de suyumuz var. Yani birebir una birebir su kullanıyoruz. Dünkü mayamız böyle. Çok müthiş bir, çok güzel bir kokusu var. Tabii içinde bal ve yoğurt koyduğumuz için ama ikinci günden sonra daha bunları koymuyoruz. İlk başlangıcında onları koyuyoruz. Evet, hamurumuzu 2-3 dakika elimizde yoğurduk. Mayamız 2-3 dakika yoğurunca bu hale geldi. Şimdi mayamızı kavanozumuza alacağız ve 24 saat tekrar dinlendireceğiz efendim.
Herkese merhaba. Bugün Şevki abinin tuttuğu mayanın 3. günü. Kendisi dükkanda olmadığı için beni aradı ve mayasını sizler için beslememi istedi. Bugün 3. gün mayaya 100 gram un ve 85 mililitre su vereceğiz. Ve bu şekilde besleyeceğiz. Mayamızı tuttuk. 100 gram un, 85 mililitre suyla yaptım bu işlemi. Tekrar ediyorum. Yarın tekrar besleyeceğiz.
Dostlarım, bugün mayamızın 4. gününü tutacağız nasip olursa. Şöyle bir ekşi mayamız oldu. Bak görüyorsunuz şu şekilde. Bugün de ekşi mayamızı yine 4. sefer tutacağız nasip olursa. 100 gram tam buğday unumuz var. 75 mililitre suyumuz var efendim. 0.75 mililitre. Merhabalar efendim. Bugün mayamızın 5. gününe geldik. 5. gün tutuyoruz mayamızı. Şöyle bir mayamız oldu. Bak buraya kadar hatta belli oluyor. Kabarmıştı. Şimdi biraz sallanınca çoktu. Şimdi bugünkü mayamıza 100 gram beyaz un koyuyoruz. 0.50 mililitre su koyuyoruz efendim. Şimdi tutunca da yine göstereceğim. Şimdi bugün böyle yapıyoruz. Tamam. Evet, hamurumuzu yoğurduk ve kavanozumuza alıyoruz. Ve 24 saat tekrar oda sıcaklığında bekleteceğiz efendim. Yarın görüşmek üzere. Efendim bugün mayamızın 6. günü. Bugün 6. gün mayamızı tekrardan tazeleyeceğiz. Tekrardan besleyeceğiz. Ondan sonra bugün 100 gram un kullanacağız. Su hiç kullanmayacağız. Hamurumuzun biraz kıvamını böyle şey olsun diye biraz böyle arkalı deriz bizim tabirle. Şimdi bu mayamızı 24 saat bunun içinde duruyor. Burada şimdi bir hava çıkacak. Ben bunu özellikle göstermek istiyorum size. Bu şekilde.
Evet. Böyle mis gibi bir koku yayılacak etrafa. Şimdi buna 100 gram beyaz un kullanıyoruz ve su kullanmıyoruz efendim.
Arap tava fasulye var burada. O
Evet efendim, hamurlarımızı tuttuk. Kavanozumuzu aldık. İki tane ayrı ayrı kavanoz yaptık. Şimdi bunlar 24 saat sonra kullanıma hazır hale gelmiş efendim olacak. Mesela yarın bunları ekmek olarak ekmeğe kullanabileceğiz efendim. Bugün mayamızın 6. günü. Artık bugün daha tutmuyoruz. Bu mayamız kullanıma hazır. Evet. Bu şekilde bir mayanız olacak efendim 6 gün sonra. Bunu siz istediğiniz şekilde kullanabilir. Gerisini dolapta saklayacaksınız efendim.